Ya etrafımız bir sel yeni yetmeyle doldu. 4 tane Tofaş alıp satan adam genç iş insanı oluyor. Oğlum genç iş insanı ne lan? Yerel gazeteye ilan veriyorlar, genç iş insanı. Muhabbete bak yani. Delireceğim. Şimdi çok şükür etrafımızda böyle hatırı sayılır gerçekten iş insanı diyeceğimiz adamlar oldu. Yani başarısını kanıtlamış, en azından parası olan insanlar oldu. Abi adamlarla masaya oturup bir bardak çay içebileyim. Ama benim bu sonradan görmeyi, sonradan yetme genç iş insanı arkadaşlarım, tamam mı? Bilmem ne mekanlarında bir bardak su içip boş tabağın önünde check-in yapmaya hastalar. Instagram'ının %90'ı takipçisi erkek. Geri kalan %10 da zaten akrabalarından takip, kuzenleri kız. Onlara story çekip şu mekanda bu mekanda like atıp para yeme vibe'ı gösteriyor. Tamam mı? Yani abi parası olan adam bu devirde parasını göstermiyor. İş insanı olan adam iş insanlığını göstertiyor ama parasıyla göstertmeye, yaptığı işle gösteriyor, anladın mı? 4 tane araba alıp satan genç iş insanı. Lan yerim öyle genç iş insanı. Konuşamadım da ya. Yani iş insanı olmak, bir şeyi yapmak, bir şeyi satmak değil. Pazarda, manavda portakal satan adam da iş insanı olur. Esnaf olmaz. Berber de iş insanı olur. Herkes iş insanı olur. Yani araba alıp satarak iş insanı olamaz. Bir kere iş insanı dediğin adam tamamen değerlere olacak, kayıplara uğrayacak, ders çıkartacak, ileriyi görecek, bir vizyonu olacak, başarılı bir şey yapacak, en az altında 3-4 bin istihdam sağlayacak. Yani başarısını 27-28 yaşındaki çocuklar başarısını kendi yaş grubuna değil, kendinden 10 yaş küçük bir sel etrafına topladığı 16-17 yaşındaki çocuklarla paylaşıyor. O çocuklara göre sen başarmışsın çünkü çocukların ilk hedefi ya motor almak ya araba almak. Sen 4 tane alıp satmışsın. Sen onlara göre iş adamısın. Kendinizi etiket yapma uğrunda harcamayın. Kendinizi etiket etmeyin. Ha ben çok mu hırlıyım? Ben hırlı değilim. Ben ticaret yaptım. Belli sebeplerden dolayı battım demiyorum ben. Kapattım. Yani ben çok şükür yaptığım işlerin hiçbirinde başarısız olmadım. Ben Isparta'da kafe açtım. Abi başarılıydım. Para kazanıyordum. Pandemi denen bir illet çıktı. 6 ay ortalık kapandı. Cepten dükkandan gitti. O aşamada ben o dükkanı devrederek çıktım. Yani ben batıp da çıkmadım. Ben Isparta'da dükkanımı devrettim. Çıktım. Geçen Isparta'ya gittik işte. Tabii ben de bu zamana kadar hep böyle batmak fiilini kullanıyordum kendime. Yani batmak kelimesini kullanıyordum. Isparta'da çok sevdiğim bir dostum vardı. Dedi ki oğlum dedi sen de batmadın ki. Sen de Isparta'da senin kime borcun var? Abi doğru, benim kimseye borcum yok. Ben Isparta'da yani batmadım. Batmadan çıktım. Devrettim. Ha, devrettim. Adam bana ödemesini yapamadı. Senetle devrettiydik. Ödemesini yapamadı. Senedini haczettik. Bir şey oldu, bir şey oldu falan. Peşmekan aldı başını gitti. Hani onun yanı sıra geldim burada birkaç takımda hani biraz daha farklı işlerde bulundum. Onlarda da battığımı ya söyleyemem abi. Ben araba alıp sattım. Ben galericilik yaptım. Oto yıkama yaptım. Tamam ama benim araba alıp satmam bir batma değil. Benim araba alıp satmam tamamen o an için altımızdaki arabayı değerlendiriyorduk. İşte üstünden kıçından satarak pandeminin içindeyiz bir de yani ne yapabilirsin ki? Araba alıp satıp bir şeyler yapıp hani Çarkı döndürmeye çalışıyordum. Harcayacağım parayı çıkartmaya çalışıyordum. Derken dedik ki bir oto yıkama açalım. Hani günlük cebimize daha fazla para girsin. Tabii orada bir hata yaptık. Ben köyümde açtım oto yıkamayı. Unutmuşum ben bizim köyün bizden olana destek olmadığını. Genelde biz dışarıdan gelen adamı zengin etmeyi severiz. Öyle bir huyumuz, adetimiz vardır. Ben gitsem bir dükkan kiralayacak olsam bana 20 bin lira derler. Dışarıdan gelen adama 3 ayda para almazlar. Böyle bir durum vardır bizim köyde maalesef ki. Burada bir hata yaptık. Gene battığımız söylenemez. Biz yani borçlu harçlı çıkmadık o işten. Onun dışında işte tel çit makinesi vesaire falan aldıydık. Babam bir rahatsızlık geçirdi. İşte bizim köy insanları genelde şu kafadadır yani. Bağkur'un sigortan böyle şeylere önem verilmez köyde. Yani Bağkur'a para yatırılmaz. Gereksiz görülür Bağkur'a yatırılan para. İlacı paranla cebinden alırsın. Hastaneye gidersin paranla bakınırsın. Bağkur'a para verilmez. Yani bu işin yaşlılığı pek düşünülmüyor bizim köyde. Herkes genç kalacağına inanıyor. Peder bir rahatsızlık geçirdi. Bizim o an için rahatsızlığın boyutu biraz büyüktü yani. İşte hastane harcamaları, giderler vesaire. Ben orada da iş yapan bir makinemi peşin para satarak bu işin içinden çıkmak zorunda kaldım. Yani birazcık piyasaya olan bir borcum falan vardı. O dönem için çok sevdiğimiz bir abimiz olan borcumuz bizi birazcık sıkıştırdı. Adamın da durumu öyleydi. Bizim pederin başında böyle bir iş vardı. Biz de makineyi sattık. Bir kısmını abimize verdik. Ödemesini yaptık. Geri kalan kısmını da gene o sağlık giderleri için kullandık. Yani diyeceğim gene orada da batmadık. Ama ben hiçbir zaman hayatımın hiçbir noktasında durmadım. Ben o dükkanı kapattım. İşte hemen böyle elimizin altında bir dükkan vardı. Bir yandan gündüzleri babamı hastaneye götürüp getireyim. Cepte para dönmesi lazım diye tuttuk burayı bir hemen bir fast food'a çevirdik. Böyle köfte, kokoreç vesaire tarzında bir şey. Gastronomi çıkışlı olduğum için usta belgelerim vesaire bunlar olduğundan iş yeri açma belgem vesaire var. Hemen ona çevirdik. Böyle günü döndürecek bir iş yaptık. Baktık buradan gelen gelir düzensiz. Babam çok şükür ayaklandı. Kalktım gittim. Kargoda işe başladım. Paket başı yaptım. Onun öncesinde havalimanında çalışıyordum. Yani diyeceğim böyle hiç durmadım. Ben durursam kaybedeceğime inandım. Bir gün olsun da böyle düşünmedim. Yani şöyle derdim oldu, böyle derdim var. Allah'ım biz bu işin içinden nasıl çıkarız? Düşünmedim. Isparta kafeyi devrettikten sonra çok kafama takıyordum. Sadece o zaman bir kere düşündüm. Tansiyon hastası oldum. İkinciyi düşünsem kanser olurum diye korktum. O yüzden düşünme devresini de bıraktım. Abi sürekli koşmak zorundasın. İnsanoğluyuz. Düşe kalka büyüdük. Düşe kalka da yürümeye devam edeceğiz. Yukarıdaki Yaradan'ın sana verdiği, bahşettiği bir hayat var. Yazılı bir kaderin içindeyiz. Benim inancım bu yönde. Bu kaderin dışına çıkma olasılığımız var mı? Bilmiyorum yani. Ben çok denedim. Ama sanırım belli bir potansiyelde bize bahşedilmiş bir ekonomi var yani. Bize belli bir potansiyelde verilmiş bir para var ve biz o parayı, kazancımız o yani. Kursağımızdan geçecek olan o. Fazlasını koşturdukça, çabaladıkça yok oluyorsun. İyice tamamen kötüye gidiyorsun. Bunu kendime ders ettim.
Onun dışında abi bir şekilde düşe kalka devam ettik. Düşe kalka da büyümeye devam edeceğiz. Öğreneceğiz. Yaş gittikçe öğrenecek herkes. Ben 30 yaşındayım. 29 yaşındayım. 29 yaşında bir adam olarak daha öğrenmeye açım. Çok şey öğreneceğim. Ben birçok şeyi gördüm. Görmeye de devam edeceğim. Benim babam 60 yaşında. 60 yaşında daha hala birçok şeyi öğrenmeye de devam ediyor. Yani o yüzden bizler de öğrenmeye devam edeceğiz. Ama tamamen dediğim gibi şu genç iş insanı. Yok o böyle yok. Ya oğlum bırakın ya. Bırakın ya. Allah'ını severseniz bırakın ya. Kaç kuruşluk adamsınız diyeceğim olmayacak. Yani şimdi buna niye kafayı taktın diyeceksin. İşte 2-3 gündür böyle gözümün önünde dönen şeyler var. Ondan çok kafayı taktım.